Değerli katılımcı, katılımcılar, değerli konuşmacılarımız, Dijital Sağlık Zirvesi'nin ikinci gününe hoş geldiniz. E, teşekkür ediyoruz tekrar katılımlarınız için. E, ve bugün de dün olduğu gibi sosyal medyada desteğinizi bekliyoruz. E, D H S Turkey e, hashtag ile. E, dün e, dört yılın en büyük etkileşimine ulaştık sosyal medyada ve çok enteresan bir şey oldu. Ee, İrlanda'da D H S Turkey e, top trend oldu. <laughs> Nasıl oldu derseniz bir İrlandalı katılımcımız vardı, David Doherty, onun da etkisiyle. E, bütün e, bu salonda e, atılan tweetler retweetlendi ve akşam İrlanda'da e, top e, trenddeydik. E, dün e, katılanlarınızın da bildiği gibi e, açılış konuşması, e, konuşmamızı e, Alvimedica Yönetim Kurulu üyesi Sayın Leyla Alaton yaptı. İlham verici bir açılış konuşmasıyla bizlerle birlikteydi. Kendisi dijital dünyaya, dijital sağlığa çok inanan bir kişi olmakla beraber Türkiye'de Sisterhood felsefesinin de kurucusu, bunu destekleyenlerden, yani kadınların işbirliğine inanan bir kişi. Dün de bahsettik, bu yıl D H S'te katkısı olan tüm kişiler en başından beri son altı yıldır hep kadınlar, hep birlikte bir mucize yarattığımızı düşünüyorum tüm zorluklara rağmen. Dün daha sonra altın sponsorumuz Vodafone'un değerli yöneticileri Sayın Hülya Uçarlar ve Sayın Rüçhan Ziya'nın çok etkili sunumları oldu. Mobil sağlığın günümüzdeki etkisiyle ilgili. Aynı zamanda Vodafone'un dijital sağlık çözümlerinden de bahsettiler. Dünyada ve Türkiye'de yaşlanan nüfusla birlikte artan kronik hastalıklar en büyük yük oluşturmakta devletler açısından, hükümetler açısından. Ve hem halk sağlığı hem de kronik hastalıklar için mobil sağlık çözümlerinin çok önemli bir yeri var. Bunu vurguladılar kendileri. Daha sonra Lance Stanley'sin doktorların oluşturduğu dünyadaki özellikle salgın hastalıklarla ilgili doktorlar ve sağlık çalışanlarının oluşturduğu sosyal ağların etkisiyle ilgili önemli bir sunum, sunum vardı. Bir panelimiz oldu. Genomics ve kişisel kişiselleştirilmiş tıpla ilgili. Türkiye'de ilk defa konuşulan konular gündeme geldi burada. Büyük veri, kişiselleştirilmiş tıp, artık one size doesn't fit all dönemi, one size fits all dönemi bitti. Yani Hastalık yok, hasta var vurgusu üzerinde konuşuldu. Çok ilgi çeken bir paneldi. Doktor Zakuittin Ahmet'in mobil sağlığın yine kişiselleştirilmiş tıp bireyler üzerindeki önemli etkisiyle ilgili bir sunumu oldu. Giyilebilir teknolojilerle ilgili Türkiye'de ilk defa gerçekleştirilmiş bir araştırmanın sonuçlarını dinledik. Doçent Doktor Süphan Nasır'dan kendisine de teşekkür ediyoruz burada. Ayrıca yine değişik bir oturumumuz vardı. Geleneksel ve dijital medyada sağlık haberciliğinin önemi üzerinde durduk. Çarpıcı örnekler verildi. Doğru haberler, yanlış haberlerle ilgili. Ve şimdi ikinci günümüze başlıyoruz. <clears throat> İkinci günümüze başlamadan önce bugünkü değerli misafirimiz Sağlık Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Sayın Doktor Şuayb Birinci'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizi kırmayarak buraya geldikleri için ve en başından beri zirvemizi destekledikleri için bakanlık olarak. Kendisi çok saygı duyduğumuz bir kişi ve aynı zamanda Türkiye'nin gündemindeki en önemli sağlık projesi olan e-Nabız'ın mimarı. Bugün bize e-Nabız projesini anlatacak. İlaç sektörü için de çok önemli ve tüm mobil dijital çözümler için çok önemli bir yeri olduğunu düşünüyoruz. Önümüzdeki yıllarda da çok çok gelişecek ve konuşulacak bu proje. Bugünkü moderatörümüz, gün moderatörümüz Doçent Doktor Elgiz Yılmaz, sevgili arkadaşımız, dostumuz iki bin on ikiden beri bizim projemizi, platformumuzu ve zirvemizi destekleyen içerik danışmanımız, moderatörümüz. Kendisi bugün bizlerle birlikte olacak, moderatörlük yapacak. Doçent Doktor Elgiz Yılmaz, Galatasaray Üniversitesi Kişiler Arası İletişim Bölüm Başkanı, aynı zamanda dekan yardımcısı. Çok iyi bir toplantı diliyorum herkese. Elgiz Hanım'ı sahneye davet ediyorum.
Günaydın, hepiniz hoş geldiniz. Kıvılcım Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. Kendisi gerçekten D H S aracılığıyla tanışmış olduğum ve bu hayatın bana en güzel hediyelerinden bir dost. Kıvılcım Hanım dünkü Zirvenin ilk gününü çok güzel özetledi. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün de e, birazcık daha farma ağırlıklı olmak üzere yine mobil teknolojilerin, e, uygulamalar olarak e, hastaların, insanların sağlıklı olma hallerinin nasıl devam ettirebileceğine yönelik, bireylerin bu sağlıklı olma halini devam ettirme davranışını nasıl öğrenebileceklerine yönelik uygulamaları görecekler. E, bağımsız denetleme kuruluşlarından Deloitte'un da e, her yıl yayınlamış olduğu raporları var. Bu yıl iki bin on beş öngörülerinde bulunmuş sağlık için dört tane ana başlığın altını çiziyor. Maliyet, pazar dinamikleriyle uyum, dönüşüm ve dijital inovasyon. Bunların çerçevesinde yapılacak olan mobil uygulamaların, dijital kanallarla yapılacak olan çözümlerin sağlık iletişiminde de Dünya Sağlık Örgütü'nün de bizim Sağlık Bakanlığımızın da teşvik etmiş olduğu bireyin ruhen ve fiziken sağlıklı olma halinin devam ettirilebilmesine yönelik e, politikalar için önemli olduğunun altını çiziyor. Aynı şekilde Avrupa Birliği Vizyonu iki bin yirmi vizyonunda açıklanan e, başlıklar vardı. Onlarda da e, bunlar elli üç ülke tarafından desteklenen sağlık politikaları. Burada da e, ve yine altmış altıncı Dünya Asamblesi'nde altı çizilen bir başlık var. Bilgi teknolojileri destekli değerlerin sağlığa entegre edilerek doktor hasta iletişiminde hasta katılımının teşvik edilmesi. Dün de konuşulan Patient Empowerment kavramını yine e, Dünya Sağlık Örgütü ve Avrupa Birliği Sağlık iki bin yirmi platformunda da görebiliyoruz. E, bu kapsamda yine e, Sağlık Bakanlığımızın öncü çalışmalarından bahsetmiştik. Kıvılcım Hanım'ın da bahsettiği gibi e, Sayın Müsteşar Yardımcımız Doktor Şuayb Birinci bugün bizlere E-Nabız projesini e, anlatacak. Sağ olsun her Ankara ziyaretimizde e, bıkmadan usanmadan detaylarıyla bizi e, güncelliyor. E-Nabız projesi e, bildiğiniz üzere E-Devlet sistemi üzerinden veya aile hekiminizden alabileceğiniz bir şifre üzerinden bireysel olarak bütün sağlık kayıtlarınızı takip edebileceğiniz, bu sağlıklı olma halini öğrenebileceğiniz bir platform. Ben e, sözü Sayın e, Müsteşar Yardımcımız Doktor Şuayb Bey'e bırakmak istiyorum. Buyurun hocam.